Bugün karşınıza enfes bir video ile geldik.
Diyen Burak. Merhaba arkadaşlar, bugün enfes bir içerikle karşınızdayız. Bugün kaygan zemin çekiyoruz. Yanında ellerimiz var. Böyle bir kendimizi asacağız. Bugün yerde kayacağız. Ayakta ne yapacağız? Ayakta, <laughs> ayakta duramayacağız.
Duramayacağız. Durmaya çalışacağız.
Yanımız, yanımızda hemşire var. Hemşire!
<laughs> Tüm sağlık şeyleri alım, güvenliği alınmıştı.
Yok oğlum,
Arkadaşlar herhangi bir şey olursa ilk müdahaleyi ben yapıyorum.
Ama
Kardeşim bana sünni teneffüs.
Ne teneffüs?
Sünni.
Ne teneffüs?
Sünni.
Sünni. Evet.
Sonuç neydi?
Arka, sonuç.
Sonuç mu?
Sonuç neydi?
Ne ne ne?
Saç.
Aslan Kaplan değil ya.
Ayakta durabilmek.
Senin kafanı
Yap.
Bir iğne.
Bir iğne.
Aslan Kaplan değil ya.
Tavuk.
Tavuk.
Ne? Müdürlüğü tarafından.
Arkadaşlar videoya geçelim şimdi.
Evet arkadaşlar, bugün karşınızda farklılık yaratıyoruz. Sabunlu sudan çıkıp
Bugün ne?
Ben bak.
Bugün.
Nasıl bir farklılık yaratıyorsun mesela?
Farkına göre.
Arkadaşlar bir şey mi? En az gol atan hamam ısmarlar.
o yüzden başla kardeşim, seni sahaya alalım.
Aa doğru lan. Doğru doğru. En az gol atan hamamı ısmarlar değil mi?
Evet.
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 Tamam. <laughs> Gel, gel Osman.
Şu an bir şey yok mu?
Osman gel.
Gel Osman, kaçma gel.
Kişi başı iki şut. Kanka iki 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 altı sekiz o çok uzayacak o yüzden. Üçerli yaparsak. Kişi başı
üç, iki.
İki.
aynen kişi başı iki şut. En az gol atan bundan sonraki videoda hamamı ısmarlayacak arkadaşlar.
Hamamı.
Ve hamam videosu da gelecek ve parasını kaybeden ödeyecek.
Hamama giren terler. Ben yine esprimi yapıyorum.
Ve Çin işkencesi olacak.
Ne olacak?
Çin işkencesi.
Ay, ısmarlayan ama.
Osman niye? <laughs> Niye korkuyorsun Osman?
Kardeşim ben size güvenmiyorum.
Şey benden o kadar
<laughs> Sana bunu ne yaparsınız belli değil.
Şey, Osman delik var herhalde.
şey, buradan çıkarmıyor ben. <laughs>
Neyse başlayalım o zaman.
Haydi.
Boş abi.
Ercan dene bakayım.
Haydi bakayım.
Aha.
Atamadı.
Aha.
Atamadı.
Ne bu? Neydi bu?
Evet arkadaşlar.
Ne, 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 neydi bu?
<laughs> En az gol atan ısmarlıyordu.
Konuşmayı unuttu ama.
En az gol atan atıyordu.
Sizi de göreceğim oğlum.
Tamam, bir de bir Ercan.
Bir de bir doğru, bir de bir.
<laughs> Beklediğimiz gibi bir de bir geldi.
Kardeşim bunu da tut ha. Aman aman.
Kardeşim bunu tut, seni hamama getiriyorum.
Topu ver, topu ver, topu at, topu ver.
<laughs>
Topu ver.
Ya o kadar da değil ya.
Ne ya? Bir şey yapmıyorum oğlum, top oynayacağım ben. Ya s**.
Ben öyle şeyler yapmam. Tuttu ananı sikeyim.
Aha atamadı, atamadı.
İki de iki. İlk kaydı.
Sedye, sedye, sedye.
Gel gel gel. Tut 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 tut. Hastane.
Pandik atıyor ya, pandik atıyor ya.
Ne teneffüs yapalım.
Şımarma şımarma, devam devam.
Şerefsiz pandik atıyor.
Kim götümü elledi benim? Sıra kimdeyse girsin.
Kim götürmeli? Sıra Osman devam et. Aynısını yap.
Kimde Burak'ta mı?
Sen de sen de devam.
Hayır sende.
Ben de mi? Ben sonra atarım abi.
Hamam parası çıktı, birer tane attı.
Eyvah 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 eyvah.
Atamadı.
Oğlum denemelik attım, hayır ısınmak için.
İyi kaydı bu arada.
Hayır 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 hayır.
Hayır hayır hayır.
Tamam hayır kardeşim.
Hayır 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 hayır.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum, ısınmak için de.
Niye vurdun?
Isın, ısınmak için de.
O işi geç.
Isınmak için de.
Ya bırak ne suyu, hava sıcak zaten.
Şey, ısı, hava sıcak mı?
Beni ilgilendirmez moruk.
Benim eklemler romatizma var bende, romatizma.
Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmiyor beyefendi.
Kardeşim bir, sen de bir de bir. Bizde arkadaşlar bu arada bizde atamayanlar bir de bir oluyor.
Ya bunu ne kadar yakın?
Atanlar değil.
Haydi Osman.
Kayıyoruz.
Osman'ım.
Bir de sıfır yaptı değil mi bu?
Hayır oğlum.
Bir de sıfır ha.
İlk, ilk,
Osman.
Ya seni oyna hadi.
Atamadı.
ilk şutumu çekiyorum.
İkinci iki. İki, ikinciyi çekiyorum.
Mızmızlık yapmayın. Öylesine esprisi vurdum onu.
Ben bir gol atsam çekileceğim zaten direkt. Bir gol atıp çekiliyorum.
Kaleci izliyor musun?
Tamam.
Ezbercim mi?
Bağırma lan milletin içinde.
Of ben buraya sağlam bir şey koyarım.
At hadi at. <laughs> Baba. Al.
Aferin lan.
Lan kaleci.
<laughs> Top kaldı bir.
Öl, çocuk öldü ama. Ya nasıl yedin sen onu ya?
Ercan sana giriyor şu an.
Ya nasıl yedin ya?
<laughs> Evet arkadaşlar ben ilk golü bilerek atmadım arkadaşlar sevinsin diye.
Şimdi sıra bende mi?
Yani benden öyle bir şey beklemiyorsunuz biliyorum tabii.
Haydi.
Top Serhat'ta.
Sakın bak onu bir yiyeydin. Eve yürüme giderdi.
Bana bak, bu adamı ortak çıkarman lazım.
Hadi bakalım. Atma atma. Atma. Taşıdı.
Bu adama hesap için ortak çıkarman lazım. Abuzer abinle sana fotoğraf.
Onu çekme.
Ya Ercan. Ne, yok oğlum şurası bozulmuş da onu düzelttim ben.
Yok ben. Ha doğru diyorsun lan, bak bu kulağı da bozulmuş.
Şey olmamış yani.
Bunun burası da bozulmuş.
Arkan olacak. Sağlam olacak. Anlatabiliyor muyum?
Senin gökyüzünde.
Ne dedi? Arkanda da gözün olacak.
Sen hatalısın.
Oğlum bunlar bunlar.
Senin arkanda, senin arkanda gözün olması lazım.
Hayır hayır.
Daha bir şey yapma, gerek yok.
Haydi.
Atmıyorum.
Yapmayacağım oğlum, ne yapacağım ya?
Atma lan, tut. Ya tutma, fark etmiyor.
Bu da ama <laughs> birini tutuyor birini yiyor ya.
Yani bu durumda
Harbiden ama.
Ercan.
Ercan'a girdi.
Tamam totale gidiyoruz oğlum.
kardeşim
Ya
Ha, totale mi gidiyoruz?
Total totale.
Total kaç?
toplam bir şey mi? Üç şey yapacağız ya.
Kara geceler üzerime titreyen.
Beyler o zaman.
Olsun hadi. Challenge.
Not challenge. <laughs> Not challenge.
Arkadaşlar ikinci challenge'a geçiyoruz.
İkinci. İkinci
Görüşürüz.
Kaç attın? Bir attın.
İkinci challenge.
Bir, bir.
Bir, bir.
iki iki.
Bir
Ben
Bir, bir, bir.
bir.
bir attım aşağı.
İki tane attım oğlum, bir tanesi gol oldu yani.
Tebrik ederim beyler.
Kara geceler üzerime titreyen.
Nere?
Kara geceler üzerime titreyen.
Arkadaşlar şimdi kale arkasından topa ilk yetişen topu alıyor. Öteki savunma yapıyor. Bir, iki, üç.
Blunt rolls in a black pouch.
Durma durma lan. Aa, aa.
Bekle bekle.
Bitti, gel gel.
Osman gel.
Tek.
Arkadaşlar.
Rakibimiz kendini güçlü sanıyor ama.
Bizimki eleman sakatlandı. Sıra Ercan'la Osman'da. Ben yoruldum la. Hadi bir, iki, üç, çık. Oğlum.
Kime karşı oynuyorsun lan? Kardeşim.
Onun kızını benim başlatmam lazım.
Gel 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 gel. Hata var. Ben şey yapmıyorum, hata var. Erken kalktı ama. Erken kalktın ama.
Ee, ee, ee.
Bizimki Karamotor kardeşim.
Ee, ee.
Bunu yamuk koymuşlar kardeşim bu. Bir kere Einstein bunu görse fizik kurallarına aykırı.
Neyse. Osman'la ben. Gel.
Arkadaşlar bir tane şehit namırımız var. Ayağını yanlış bastığı için.
Queen bitiyor. McQueen bitiyor. Hızla hem de.
Arkadaşlar ayı boğan Burak. <laughs> Abize. Bir, iki, üç. Hayır hayır top atma.
Burak devam et Burak. Koş amına koyayım. Koş. Burak gel. Burak al o topu. Burak gel.
Ama bir dakika abi, bunu al buradan ya.
Oğlum Osman senin ne işin var lan orada?
İbnini ne yapıyor?
Saymıyorum kardeşim. Beni yanıltıyorsun
Çok mal.
Kardeşim bir dakika, yabancı madde girdi sahaya, doğru.
oğlum. Sen beni yanılt.
Girmeseydin.
Girmeseydin doğru söylüyor.
Oğlum ibnini ne yapıyorsun?
Beni niye yanıltıyorsun?
Yanıldın mı?
Evet arkadaşlar, şimdi Ercan'la Serhat yarışacak. Bir tane dana hala daha gidiyor oraya. Evet. Sağ köşede Abuzer, sol köşede Serhat.
Hayır oğlum.
Başla. Uyumayın.
Ezberçi mesela.
Gel bana. Gel bana. Gelsene gel hadi gel.
Tut tut.
Normal.
Hadi be. Lan ye şunu.
Sakın ha.
Sen top. Sen topu aldın.
Evet arkadaşlar, sağ köşede Ayı Boğan lakabıyla Burak Çakır.
Ayı boğan.
Sol kenarda ise Karamamba Osman.
Pipet Osman. Pipet Osman.
<laughs> Osman Kamışsal Pipetsel.
Osman'ım. Osman'ı nereye gidersin?
Bunu atamayan potaya girecek. O yüzden bir, iki, üç. Lan bunu boşuna mı koydum?
Lan sikerim lan bana ne? Topunuz gelir.
Kardeşim hile yapıyorsun. Şeye niye girmiyorsun?
Zorunda mıyım kardeşim etrafından dolanıyorum.
Evet arkadaşlar.
Baktım koşmuyorsun.
Hep bozuyor bu ya.
Akıl beyin bedava.
Benim bedava.
Hepimiz biriz.
Ben ikiyim lan.
Evet.
Seninki sayılmıyor.
Ya be.
Kardeşim ben bıraktım topu karşında farkındaysan.
Ha, ben attım golümü
Ya yapalım.
Yapacağız hadi gel.
söyleyeyim de.
Hadi. Tamam Burak yaptığımızı saymıyor.
Arkadaşlar.
Osman sahaya girdiği için ben tekrar yapıyorum.
Heh, benimkini de gördünüz.
Sahaya Osman girmedi.
Ya.
Topyekün geldiler.
Yabancı
Tüm ce, cümle, cümle, cümle cemali geldiler.
Lan bir konuş.
Harf vereyim mi?
Yine de. Üç dediğimde erken çıkanı yakarım. Bir, iki, sekiz. Adam, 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 adam bak dinliyorlar. Bir, iki, üç.
Ya. Bir üç deseydin ya oğlum.
Bir güzel. Ne oldu? Ercan, Ercan, Ercan aldı. Ercan gidiyor, Ercan gidiyor. Ercan birini çalım attı. Topu vuracak mı? Vurdu. Şutuk boş. Burak ve gol!
Olmaz. Yeah! Atak orada bitti.
Bu arada bir şey mi? Atak bitti bu arada. Doğru söylüyor. Hepimiz biriz şu an.
Seken top.
Kanka seken top mu? Ne alakası var oğlum? Adam
Kardeşim.
Doğru şey, atağı alıp.
Atak bitti diye bir şey yok. Topu ayağıma geçti attım. Top dışarı çıkmadı.
Kardeşim hepimiz biriz.
Top oyun sahasındaydı.
Hepimiz biriz.
Kardeşim bunu yorumla yazsınlar doğrusu neymiş.
Top sahadan çıktı mı kardeşim? Top sahadan çıktı mı?
Moruk ortada sıçanda da atıyorum. Ortaki bir dediği zaman atak bitmiş oluyor. Al devam etmiyor lan.
Yani normalde aslında evet tek bir pozisyon var.
Hareketlere bak lan.
Alev verdi beni, alev verdi, alev verdi. <laughs>
Bir de bir.
Ne diyorsun ya?
Ama kaleye ben de geçeceğim.
Top alırsın sen de bilmiyorum.
Çok dibine giriyorsun. Çok dibine giriyorsun.
O da beni kabul.
Çok dibine giriyorsun.
Haydi.
Osman yapma be.
Bu tarafa atarsın istedim biliyor musun?
Ne oldu? Tabii tabii. Aynen attım şu an, yakala.
Hadi.
Osman bunu tut. Aha.
Gerek yok.
Kara geceler üzerime titreyen.
Ne koyayım? Sanırsın şeye giriyor.
Onu oy.
Dikkatini dağıttık ya.
Direğe yaladı yaladı.
Bu top girmezse bunlar hiç girmez oraya.
Aşkım çok pardon. Don.
İşte balkondan.
Aha iki iki iki. Osman yürü.
Adam! Ya Ercan.
İyiydi. İyiydi iyiydi.
Ya Ercan.
Ercan yapma be.
Şov yapıyorsun orada gelmişsin bir şeyler yapıyorsun. Niye yiyorsun?
Ercan şimdi, bu, şimdi bunu yersen fifty fifty.
He, bunu yersen sana kalıyor.
Evet.
E siz de varsınız.
Çok çok mantıklı.
Rahat olsana sen ya.
Adam vurdu şutlara bak Burak.
İlkini bilerek plasa vurdum.
Osman geç.
Sen geç.
Dedim bunlar biraz şımarsın, atamayayım.
Ben ben geç.
Sonra yerleştireyim böyle.
Tabii ya. Sola.
Bir dakika bir dakika. Şu arka tarafa adamları gönderin ormana.
Yok lan yok. Osman ne yapıyor?
Ronaldinho.
Cristiano Osman Sal.
Osmaninho.
Osman nere Osman?
Ulan bırakıyorum hepsini.
Ercan İko.
Avut. Avut. Avut.
Ananı satayım ya.
Uy, ne güzel vurdu.
Yine yerleştirdim ama tuttu.
Ne diyorsun ya?
Güzel.
Bak sen ne diyorsun?
Körü körüne abanıyor ama.
Babayla zor yarışırlar.
Ha buradayım.
Abi niye böyle oluyor ya? Bu tarafı denedim ben.
Ciddi misin oğlum?
Direği sıyırdı.
Kardeşim.
Direği sıyırdı.
Bir tane atıyorsun ve bitiriyoruz. Osman'a kalıyor.
Ya ne alaka kardeşim ya?
Bırak atamazdım zaten oğlum.
Bir şey diyeyim mi? Top dönmedi ki aman akıllı top.
Top suçlu.
Bu arada top dönmedi.
M S S'den Victoria Salmon.
Şu ayakkabıyı verse bir tane sana.
İçeride.
Ya Burak yedin a**ına koyayım ya. Ben saymıyorum abi. Burak yedi.
Dur dur dur.
Hile var oyunda net. Ben saymıyorum abi. Yok. İkişerden daha oynayacağız bitecek. Ben saymıyorum abi.
Ben biliyorum saymayacağını ki.
Ben saymıyorum abi. Niye sayayım bir kere?
Ya bırak.
Yendiğim şey de bir kere geliyor.
Ağla.
Yedin derken yediğim goller kolay gol mü salak?
Ya adam şöyle attı vurmadığını veriyor ya. Yok abicim.
Benim, benim kalede boyum zaten direğe yetişmiyor.
Saymam. Saymam. O zaman bir dakika ben Serhat'la bir daha çekişirim abi.
O öyle bir top.
Niye?
Niye?
Serhat mızık yaptı. Bunu oynadık, ben de bu sefer Serhat'la mızık yapıyorum.
Bir şey diyeyim mi?
Sabah kadar oynarız o zaman.
Al topu.
Öyle. Yapacak bir şey yok.
Al topu.
Serhat ağladığı için Osman da ağlıyor.
Adam Serhat.
Şimdi onun yaptığını o da onu yapıyor. Biz o...
Yani kardeşim biz burada haksızlığa maruz kaldık. Ben bir daha vurdum ettim falan bir şey piton.
Bir dakika, burada haksızlık neydi var onu söyler misin?
Serhat mızıkçılık yaptı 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 yaptı.
Neyden?
Oyun oynattı. Şimdi ben de mızıkçılık hakkımı kullanmak istiyorum. <laughs> Bence siz rahatladınız, o yüzden kullanmanıza gerek kalmadı.
Bizim nerede hakkımız? Bizim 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 hakkımız hamamda.
Hamamda.
Ha, hamamda nak nak yaparsınız artık da.
O yüzden başla.
Ben bu kardeşe bir şeyler yapmam lazım.
Oğlum üç top üç.
Dört dört adaletli olsun.
Ya bırak dört olsun bırak tamam sal.
Bravo kale.
Gitmiyor ya.
Osman iyi vurdun ha.
Öldürdü öldürdü. Ne diyorsun ya?
Bak sen.
Niye?
Osman ne kadar mutlu oldu lan.
Dönmedi, döndüremedim.
Osman karaya sağlam bak.
Buraya.
Çimenlere gitme, çimenlere gitme.
Woo, amına.
Heh, git oradan topu al şimdi.
Dörtte iki yaparsa Serhat alıyor.
Bakayım. Dön arkaya bakayım be. O götte o top çok zor kardeşim.
Bak sen.
Ne diyorsun ya?
Osman çok hızlı lan.
Haydi üçte bir. Haydi üç hak kaldı. Bravo Osman. Ve Osman. Evet. Son namus golü buraya kaldı.
Peki boy.
Buraya gel, buraya, buraya.
Oğlum goril gibiyiz.
Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Beğeni batıp abone olmayı unutmayın. Osman sal, kendini kurtardı sal.
Peki burada kaybeden kim oldu? Tabii ki de
Serhat ağlıyor ağlıyor kaybetti.
Manuel Neuer'le
<laughs> ağlaya saymaya saymaya kaybetti.
Serhat atmadan önce
Serhat, Serhat istiyorsan bir daha atalım.
yok. Zaten Serhat atmadan önce kanka şurada Manuel'le Neuer'le bizim ben Manuel diyorum da.
Mone.
Onunla konuştuk.
Mone.
Sizin bildiğiniz zaten Neuer yani gol yemeyen adam.
Aa.
Onunla konuştuk da ya rahat ol oğlum dedi, zaten sen de o dedi eh,
Manuel'le Neuer'le.
Arkadaşlar.
bir şey yapamaz atamaz zaten dedi, ayağı yok ki onun dedi. Ya dedim ben rahatım da bıraktım çocuk hevesini alsın eğlensin ki eğlendiriyorum falan diye.
Ne diyorsun ya?
En son yaptım dedim ki bir tane dedim güzel bir kız şey yaptım. Dedim.
Bak güzel.
doksandan nasıl çıkardım ben? Tam ağları böyle yaptım.
Çok haklı.